Merhaba arkadaşlar, KR Akademi 6 7 8 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. sınıf Fen Bilimleri dersi 2. dönem 2. yazılı 2. senaryoyu çözeceğiz. Fatih Hocam.
Evet. Evet hocam, dediğiniz gibi ikinci dönem, ikinci yazılı, ikinci senaryo sorularımız 73. sayfamızda karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar kitapçığımız önümüzde açıksa ve hazırsanız hemen başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, birinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki düzeneklerdeki sıvılara şekerler atılıp tamamen çözünmeleri bekleniyor.
Hı hı.
Şimdi birinci düzeneğe baktığımızda hocam 10 mililitre su var, 30 derece sıcaklığı var. Biz buna küp şeker atmışız.
Hı hı.
İkinci düzenekte hem toz şeker var, 100 mililitre suyun içine 40 derece sıcaklığımız var.
Hı hı.
Üçüncü düzeneğe baktığımızda 100 mililitre su, 40 derece sıcaklık var ve yine biz buna bir toz şeker atıyoruz.
Evet hocam, şimdi bunu yapmadan önce aynen önce bir hatırlatma yapalım isterseniz.
Çözünme hızlarının sonrasındaki ilişkiyi soruyor hocam. Evet.
Biz çözünme hızını bazı etkenlere bağlamıştık.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi sıcaklıktı.
Evet.
Bu çok önemli. Sıcaklık fazlaysa, bakın burada baktığımız zaman sıcaklık gerçekten fazla. Kime göre? Diğerlerine göre 40 derece. İkinci olarak hocam tanecik boyutuna bakmıştık. Tanecik boyutu ne demekti? İşte küp şeker mi? Toz şeker mi? Tabii ki toz şeker. O zaman hem sıcaklığı fazla hem toz şeker. O zaman 2 burada en hızlı çözünen olacaktır. İkinci sırada diğer toz şeker olan bu gelecektir.
Hı hı.
Sıcaklığı az olduğundan dolayı. O zaman 2 büyüktür 3'ten.
Evet.
Ondan sonraki ne vardı hocam bir de? Karıştırma vardı. Karıştırma.
Hı hı.
Şimdi bu deneyde karıştırma olmadığına göre geriye ne kaldı? Küp şeker kaldı. O da 1 bundandır diyeceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar, ikinci soruyla devam edelim.
Aşağıdaki görsellerde bitki ve hayvanların büyüme ve gelişme süreçlerine ait örnekler verilmiştir.
Verilmiştir. Evet.
Şimdi hocam buraya baktığımız zaman olgun bir bitki tozlaşmayı görüyoruz burada.
Hı hı.
Daha sonra tohum oluşumu, ondan sonra zigot embriyo geliyor.
Zigot, embriyo oluşumu var. Tohum, çimlenme gidiyor.
Diğer tarafta ise bizim bu ne var? Balık larvaları var.
Evet.
Embriyo larvaya dönüşüyor, genç balığa dönüşüyor falan. Buna göre aşağıdaki sorulara cevaplayınız der. Bitkilerde eşeyli üreme hangi olay ile başlar diyor hocam.
Evet arkadaşlar, zaten olayın başlangıcına bakarsak ortadaki resme, değil mi? Tozlaşmayla her şey başlıyor. Yani erkek üreme hücresindeki o polenlerin dişinin tepecik kısmına konmasıyla tozlaşma olayıyla eşeli üreme başlıyor.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar balıklar nasıl çoğalır demiş. Baktığımız zaman balık yumurtaları var değil mi hocam? Embriyoya dönüşmüş o sarı olanlar.
Şunlar değil mi hocam?
O zaman biz diyebiliriz ki arkadaşlar balıklar yumurta ile çoğalır diyebiliriz.
Hı hı.
Bitkilerde zigotun gelişmesiyle hangi yapı oluşur? Arkadaşlar şekli takip ettiğimizde zigottan sonra embriyo geliyor.
Embriyo mu hocam?
O zaman bitkilerde zigotun gelişmesiyle embriyo oluşur diyebiliriz.
Hı hı.
Balıklarda embriyonun gelişmesiyle hangi yapı oluşur dersek baktığımızda larvaların olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar üçüncü soruyla devam ediyoruz. Üçüncü soruda yoğunlukları farklı ortamlarda ışığın kırılması aşağıda gösterilmiştir.
Hı
Buna göre ışığın takip ettiği ortamların yoğunluklarını kıyaslayarak her şeklin altındaki boşluğa yazınız. Burada herhalde hocam bir temel prensipten bahsetmemiz gerekecek değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle bir hatırlatma hemen yine yapalım şuraya. Hatırlatma diyelim hocam. Hatırlatmamız şu hocam. Aslında çok basit bir durum. Eğer az yoğundan çok yoğuna
Hı hı.
geçerseniz nedir? Normale yaklaşırsınız. Normale yaklaşırsınız. Biz bunu bu kanalda özel bir şey yapıyorduk hatırlıyorsanız. Neydi? Kodlama yapıyorduk.
Hı hı.
Bakın çok çalışırsanız başarıya yaklaşırsınız. Demek ki aynen çok çalışmaya girdiyseniz, çoka doğru gitmişseniz, az çalışırken çok çalışmaya başlamışsanız başarıya yaklaşırsınız.
Çok yoğuna gidiyorsan yaklaşıyorsun.
Şimdi hocam isterseniz hemen A seçeneğiyle başlayalım.
Evet.
K ortamdan L ortamına gelirken dikkat ederseniz 45 derece ile normal, burası normal çizgimiz hocam bu arada.
Hı hı.
Işın 45 derecelik açıyla geliyor ama 65 dereceyle yansıyor. Ne yapmış? Uzaklaşmış. O zaman nedir?
Normalde.
Normal uzaklaştığına göre K ortamı daha büyükmüş ki L ortamdan uzaklaşmış. Yani az çalışmış arkadaş.
Evet.
Az çalışmış. Az çalışınca da başarıdan uzaklaşmış.
Başarıdan uzaklaş. Güzel.
Evet, B seçeneğine baktığımızda ise arkadaş 45 günde 45 dakika gibi çalışıyor gibi düşünebilirsiniz burada. Ama N ortamına baktığınız zaman bakın başarıya iyice yaklaşmış. 15 derece kadar yaklaşmış.
Evet.
Demek ki N ortamı M ortamından daha nedir?
Evet.
Büyüktür diyoruz.
Yoğun bir ortama girmiş diyebiliriz.
Evet.
T ile S'ye kıyasladığımızda ise arkadaşlar yine aynı durum var değil mi hocam?
30 derece ile girerken 15 derece ile kırılıyor. Demek ki yaklaşmış, yine başarıya yaklaşmış.
Hı hı.
O zaman S büyüktür T diyoruz.
Büyüktür T'den diyoruz. A ve B ortamına kıyasladığımızda ise
55 derece ile geldi hocam ama başarıdan oldukça uzaklaştı.
hı hı,
O zaman nedir hocam burada? A büyüktür B ortamı diyoruz.
B diyoruz. Evet arkadaşlar yine bir elektrik sorusuyla devam edelim.
Hocam burada KLM paralel değil mi?
Evet, KLM paralel N de bunlara seri bağlanmış diyoruz.
Bunlara seri. Peki buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Hangi ampullerin parlaklıkları hepsi aynı değil mi hocam ya?
Şimdi hepsi aynı gibi gözükse de orada bir N faktörü var değil mi? Şimdi arkadaşlar eğer ki ampullerimizin üçü de paralel bağlı olmuş olsaydı KLM zaten bunların hepsinin parlaklıkları aynı. O zaman hangi ampullerin parlaklıkları aynı dersek paralel bağlı olanların aynı olduğunu söyleyebiliriz.
Doğru. Yani K eşittir L eşittir M. Ama N bunlardan?
N ise bunlardan daha fazladır çünkü arkadaşlar değil mi? Üçünün birleştiği şekilde onların akımından daha fazla bir akımla birleştiği için N ampulü diğerlerinden daha parlaktır diyoruz.
Yani şöyle mi diyorsunuz hocam? Yani buradan mesela rakamlara çok girmek istemiyorum ama 15 amper bir akımım varsa benim buraya kavşağa geldiklerinde 5 amper buraya, 5 amper buraya, 5 amper buraya geliyor.
Hı hı. 3'e ayrılacak.
Ama bunlar tekrar burada toplanıp üzerinden ne olarak geçiyor? 15 amper olarak yine N üzerinden geçmiş oluyor.
Hı hı. Aynen öyle hocam.
Evet, şimdi arkadaşlar diğer bir soruyla devam edelim. Özdeş ampuller ve piller kullanarak aşağıdaki PRS devreleri hazırlanıyor. Bu devrelerdeki ampullerin parlaklıkları arasındaki ilişki nasıldır?
Hocam sanki burada seri bağrı var hepsi değil mi hocam? O zaman siz bana şey demiştiniz.
Evet, evet.
Yanına bir ortak geldiği zaman, hemen yanına geldiği zaman ikinizi doyurmak her zaman zordur.
Hı hı.
Siz kebabı seviyorsunuz. Sen yarım kilo kebabı yersin. Bir tane daha yanına alırsan o bir kiloya çıkar. Yarım kilodan et de fazla olmayınca ikiniz de aç kalırsınız demiştiniz. Değil mi hocam?
Evet, burada da piller lavaş görevini görüyor arkadaşlar.
Evet hocam. Evet, yani onun için ne demiş arkadaşlar, demek ki burada 500 gram et yiyen bir arkadaş değil mi? Eğer sen 3 kişiyi yanına koyarsan burada yaklaşık olarak 170 gramlık etler düşer her birinize. Et yersiniz. O zaman da aç kalırsınız. Ama 2 kişi olursanız 250 gram et yersiniz. Bu da parlaklık gibi düşünecek olursanız en parlak burada P olacak.
Evet. Yedikçe gözün daha parlıyor değil mi hocam?
Orada S, orada da R olacaktır hocam. Ama çözdüm hocam.
Diyoruz. Evet, güzel bir yaklaşımla Ramazan günü çok güzel bir çözüm oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5. sorumuzu da çözdük. Böylelikle ikinci dönem ikinci yazının ikinci senaryosunu da tamamlamış olduk ve bütün senaryolarımız bitti. Hepinize başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.